Patent verilebilecek ve verilemeyecek buluşları.
Karatay Belediyesi vatandaşa sunduğu hizmetleri daha kaliteli ve verimli şekilde yerine getirme hedefiyle personeline sık sık hizmet içi eğitimler veriyor. Bu kapsamda belediye özellikle son yıllarda önemi daha da artan marka, patent, tasarım veya faydalı model gibi yenilikçi buluşla projeler geliştiren personele yasal anlamda yol gösterme amacıyla çalışan buluşu eğitimi programı düzenledi.
Tarifname dediğimizde buluşun bütün ayrıntılarının açıklandığı bir belgeden bahsediyoruz.
Karatay Belediyesi Meclis Salonu'nda düzenlenen programda Türk Patent ve Marka Koruma Eğitim Uzmanı Ceren Bora Orçun, Zoom üzerinden personele ayrıntılı bir sunum yaptı.
İstemler e, patent başvurusu için olmazsa olmaz ve çok önemli bir başlık.
Belediye personelinin büyük ilgi gösterdiği eğitim seminerini değerlendiren Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da ülke olarak oldukça nitelikli bir nüfusa ve çalışanlara sahibiz.
Esas
Karatay Belediyesi olarak bizler de bu eğitim semineriyle niteliksel anlamda bu potansiyeli ortaya çıkararak hem personelimizin sahip olduğu buluşu maddi anlamda kazanca dönüştürmesi hem de söz konusu buluşu veya projeyi belediyenin de kullanımına sunarak belediyemizin de daha verimli bir şekilde hizmet etmesini sağlamış olacağız, dedi.
Hibe, burs veya herhangi bir destek için imzalanan işbirliği anlaşması.